Merhaba, ben Oğuzhan Koca. Ee, şimdi size Sezer Berber'le beraber yaptığımız tasarım ödevinden bahsedeceğiz. Ee, ilk olarak özet geçmek istiyorum. Bizim tasarımımız görüntü işlemiyle buzdolabındaki ürünlerin tanınması, bozulup bozulmadığını ve stok kontrolünün yapılması üzerine bir proje. Ee, genel itibariyle ilk olarak E S P otuz iki C A M modelini kullanıyoruz. Bundan aldığımız fotoğrafları sunucuyla, e, bir bilgisayara yolluyoruz. Bu bilgisayarda gelen fotoğrafların görüntü işlemesi yapılıyor. Bu görüntü işleme Python'la YOLO modeli kullanılarak yapılıyor. E, nesneleri tanıdığında, e, bunları gerekli veri tabanına atacak. E, tasarımımız aslında şu anlık sadece bu kadar. E, bitirmede de bu tasarıma devam etmek istiyoruz. Ve bir mobil uygulama sayesinde insanların, e, buzdolabındaki ürünlere uzaktan erişmelerini, stok kontrolü yapmalarını, e, bozulup bozulmadıklarının bildirimlerini almalarına ve, e, mobil uygulamamızda da yemek tarifi bölümünün olmasını planlıyoruz. E, şu an bu kadar. Şimdi Sezer arkadaşımız size sunucu tarafıyla alakalı bilgiler verecek.
Merhaba, ben Sezer Berber. Bilgisayar mühendisliği son sınıf öğrencisiyim ve bugün sizlere tasarım projemizin sunucu kısmını anlatacağım. Önümüzde bir tane E S P otuz iki var ve bunun bir adet kamera modülü var. Burada modüler modülü takıyorum U S B ile bilgisayara. İçerisine gömmüş olduğum kodlar öncelikle Wi-Fi'ye bağlanacak. Wi-Fi bilgisayardan açmam gerekiyor. Çünkü T C P I P protokolü aynı Wi-Fi üzerinden iki cihaz için iletişimi sağlayacak. Şu anda Wi-Fi'yi gördü ve sunucuya bağlanma isteği atıyor. Fakat sunucu kapalı olduğu için öncelikle sunucuyu açmamız gerekiyor. Sunucuyu açma kodunu yazalım. Burada da yine T C P I P sunucusunu başlatmak için Python kodumuz mevcut. Python kodunu başlatmak için gerekli olan kodu yazayım. Evet. Burada görüntü işlemeye gönderilmesi adına gördüğünüz gibi fotoğraflar iletildiği bilgisi geliyor. Burada received and saved diye nesne klasörünün içerisine fotoğraflar şu anda gelmekte. Şu an için ışığımız kötü. Fakat gördüğünüz gibi fotoğraflar saniyede bir kez gelmekte. Evet, bu kısım bu şekilde. Bundan sonra Oğuzhan arkadaşımız size nesne tanıtımını anlatacak.
Merhaba, ben Oğuzhan Koca, bilgisayar mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Ee, şimdi size tasarım kısmın, tasarımımızın, e, görüntü işleme kısmından biraz bahsedeceğim.
Öncelikli olarak burada size kodumdan bahsetmek istiyorum. Ee, kodda YOLO modelini kullandık eğitim olarak. Şöyle YOLO'yu normalde GitHub adresinden indirebiliyoruz. Ee, ama ben bilgisayarımda olduğu için bilgisayarımdan yükledim buraya. Sonra sunucu tarafından bize gelen resimlerin e, OpenCV kullanarak boyutlarını ayarladım. Çünkü eğittiğimiz modeldeki fotoğraflar altı yüz kırk piksel altı yüz kırk piksel olarak ayarlanmıştır. E, fotoğrafı buradan modele veriyoruz. Modele verildiğini falan e, teyit ediyoruz. Sonra modelden bize dönen koordinatlar doğrultusunda tanımladığı nesneyi e, şu anlık domates tanımlıyor. Domatesi bir dikdörtgen içerisine alıyor, kutusu çiziyor kırmızı renkli. Üstüne de domates olduğunu belirtiyor ve yüzde kaç oranda domates olduğunu söylüyor. Ee, burada da bir veri tabanımız olmadığı için şu anlık e, sistemimizi şöyle göstereyim. Burada nesne adında sunucudan gelen fotoğrafların bulunduğu ve işlenen domates fotoğraflarının bulunduğu klasörümüz bulunmakta. Ee, şimdi öncelikli olarak sunucuyu başlatmak istiyorum. Sunucumuz başladı. E S P'yi başlattığımız anda sunucumuza fotoğraflar gelmeye başlayacak. Ee, Sezer arkadaşımız E S P'den fotoğraf göndermeye başlayacak şimdi bana. Ee, ben de o sırada kodumu çalıştırayım. Yani kodum çalışmadan önce şunları açmak istiyorum ki e, gözüksünler. Kodumuzu başlattığımız anda diğer işlemler zaten hazır. Fotoğraflar gelmeye başladı. Şöyle oluyor. İlk fotoğrafımız nesne klasörüne düşüyor. Normal. Domates, E S P'den gelen fotoğraflar. Şu an farklı farklı görüntüler alıyoruz. Bu şekilde. Ee, sonra modelimize giren fotoğraflar işlenip dikdörtgen içine alınıp doğruluk oranları üzerlerine yazıyorlar. Ee, bunun bekleme süresini falan kendimiz ayarlayabiliriz. Şu anlık beş saniye süreyle bir fotoğraf çekip fotoğraf alma mevzusu dönüyor. Ee, mesela burada birazcık bulanık çıktığı için genelde bizim E S P'miz e, sabit olarak buzdolabında olması gerekiyor tasarımımızda. Buzdolabına gelen nesneleri tanıyor çünkü. Ama burada e, kendimiz deneme amaçlı çektiğim için böyle yüzde elli oranda tanımış ve modelimizin doğruluk oranı yüzde elli olduğu için yüzde ellinin altındaki nesneleri tanımıyor.